Şimdi geldi kusursuz bağlantı. Chat hoş geldiniz. Kusursuz bağlantı. Chat. Bakayım. Bye. Aynen şu anda canlı yayını başlattım da kankam çok bekleyeceğiz ya. Alp. Bekleyeceğiz birazcık. Böyle, oğlum bu nasıl 9 kişi oluyor? Kankam şey mi girecek? Yeniden şey gek. Dur kankam yok yok, bu gece yan olmaz bu gece yan. Gözükmüyor şu an. Bakayım lan dur. Gözüküyor olmalı. Allah Allah. Kankam işte şu anda gözüküyor gözüküyor. Kimi yiyorsun? Gözüküyor. Bak kanalımın albümüne tıkla bak gözüküyor. Aynen. Çok güzel de gözüküyor bu arada. Yani geldim. Hoş geldin kral. Double chicken. Bakayım Red Bus ya. Heh. Güzel. Al ben double chicken güzel. Aynen aynen. Şimdi şöyle 5 saat beklemeyelim ya. Bak maşallah kankam iki tane MVP Plus var MVP'den sonra. Bu arada kankam canlı yayındayız. Gerideki şarkı söyleme. Burada bana sesim boktan demesinler. <laughs> Yok hani şu anda Galatasaray Paradise dinlemiyorum. Yanakla. Kanka sen bana en son atmışsın ama bir kere daha at istiyorsan DC'den. Ama kanka ama şekilli ya. Şu an attın mı? Dur şu an atarsın. Şey bitsin oyun bitsin öyle atarsın. Lan. Kardeşim oyun dondu ha. Dım dım. Burada çıkın sen buraya gel bence ya. Kanki. Ağızdan şim. Lan kankam çok az kalmıştı. Bütün yolu, bütün yolu. Bütün yolu, bütün yolu.
Tamam, 16 blok yeter ya. Gel la, bekle bekle bekle. Ben de ben de ben de. Tamam, sağa doğru yap, sağa doğru yap, sağa doğru yap. Sağ tarafa doğru yap. Dalın lan. Bu bir savaş ilanıdır. Dur bekle, şu tarafa doğru. Tamam tamam. Hop, gel. Gel gel gel. Oh oh oh, çok vurdu, çok vurdu. Kankam burada FPS'im var ya. Şu anda berbat FPS. Oğlum 56 FPS ne? Ha. Ben diyorum ki niçin kötü oynuyorum? Kankam FPS'im bir anda çok düşmüş. Oğlum bu oyunda niye drop yiyorum ya? Aynen de şeyden dolayı ya. Aynen. Arkadaşlar canlı yayını açtım ya. O yüzden şey bir yana sarsıldı FPS. Bu da pingi normal 10'du. Bak 15-16'ya da çıktı. Ping'de de bir sıkıntı var. Neyse bir şey olmaz. Ha. Ne? Ha. Tamam, bunu öldürdüm. Tamam, 3 oldu. Şu an 1080p 60 FPS yayın attım. 120 falan yap düzeli. Doğru kanka, öyle yaptım ya. Tamam kanka, Zümrüt'te son anda attım. Rakip takıma gitmez onlar. Halledeyim bu arada onu ya. Dur chat, bir canlı yayını bir